Evet arkadaşlar, bugün dünya yok etme <clears throat> oyunu oynuyoruz. <clears throat> Bugün güneşi yok edeceğiz. Hiç dünya yok etme oyunu oynamamıştım. Arkadaşlar reklam geldi ya. Reklam geldi. Neyse arkadaşlar, bugün güneşi yok edeceğiz. Yani bunu çok hızlı bir şekilde yapabilirim ama ben video güzel olsun diye biraz yavaş yapacağım. İlk önce bir tane uzaylı adam gönderelim.
O hayalet adamdı, mor adam. Hayalet mor adam.
Vay, yumru uçak. Güneşi tekte yok edebilir miyim?
Edebilir misin? Belki de.
<clears throat> Bir deneyelim. Güneşi yok edebilir miyiz?
Ondan bir sürü koyarsam olur.
Ne?
Ondan, ondan şuna e, bayağı bir basarsam olur.
Bir dakika. Yok edebilir miyim?
Yok edebilirsin şu,
Bir dakika.
şu anki aracınla.
O tekte yok ediyorum. Tekte yok ediyorum.
Nasıl? Nasıl?
Tekte yok ettim. Oy. <laughs> Oy, tekte yok ettim.
Nasıl?
Gördünüz mü?
Na, nasıl?
Güneşi yok ettim tek başıma. Yanımda arkadaşım vardı, o nasıl diyor. Abone olun, like atın, bildirimleri açın bu arada.
Na, nasıl yaptı?
Şimdi makine dünyasını yok edeceğiz. Makine dünyası versus Mesut.
Bundan bir sürü koyarsan olur.
Buna da aynısını yapacağım. Buna da aynısını yapacağım. Ama bundan bir sürü koyacağım.
Bir sürü koyman gerekiyor ama bayağı bir.
Tamam. Şimdi yendik bunu arkadaşlar. Şöyle parmaklarla beş yüz tane.
Tamam, o kadar yeter.
<laughs>
Bilgisayar kasar onunla.
No po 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 lo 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 po po dokuz.
Yok, bilgisayar değil. Tablet gider.
Makine dünyasını yok ediyorum.
Mesut sen bir, sen şöyle bir video çeksene Mobizen nasıl yapılır diye.
Çekerim ya. Ben bildirimleri nasıl açacağım, nasıl göreceğiniz videoları onunla gösterdim.
Peki Mobizen nasıl video çekilir?
Şimdi bunlara yok etmesi için bir kara delik.
Bir dahaki videomda belki benim telefondan çekebiliriz video.
Yok, senin telefondan çekemeyiz.
Neden? Eyvah, bir şey demeseydim. Kesin kaplumbağa deden diyeceğim.
Oha lan! Bu kara deliğin içine.
Şimdi
No, no, no.
uçuyor, uçtu gitti.
Karayanın içine baktık. <clears throat> Neyse arkadaşlar.
Abo. Ne lan?
Ee, makine dünyasını da tekte yok ettik. Başka <laughs> başka tekte yok edeceğimiz bir tane bir şey göstersene Mehmet Emin.
Ee, aşağıya gidelim.
Tekte yok etmek istedim.
Bu ne lan? Dur. Bu nasıl? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu nasıl dünya?
Bunu yok edeceğine.
Ya bu nasıl dünya? Bu nasıl dünya?
Yok etmeler başlatılıyor. üç, iki, bir.
Yuvarlak dünya. Ama yarısı sen. Çeyreği var sadece.
Yok edilme başlıyor efendim. Yok edilme başlatılıyor.
Bir dakika.
üç, iki, bir. Dünya yok ediliyor. Son beş saniye.
Benim
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
bir dakika six. Beni otobüs beni buradan beni buradan al.
Bir dakika. Bu tekte yok, yok edilmedi. La la rumama, la ma rumama, la la kula la, ama la la, o o o, ama rumama la la, o la la, ama ben o o tu tu, namu rumama la la. Bu ne lan? Yavaş yavaş yok oluyor. Aha! Yes! Yes! Yes, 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 yes ya. Ya <laughs> boşuna mı sevindim ben? Lazer ışınını açtım sandım ya. Of! Uzaylı sinekler yok. <clears throat> Neyse, dur dünyaya dönelim. Videoyu bitireceğim. Dünya nerede lan? Dünya yok. Evet, ben bir gezegen ustası olarak dünyayı buldum. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.